Hocam hoş geldin hocam.
Merhaba hepinize. Selam.
Nasılsınız? Aleykümselam hocam.
İyi akşamlar. Deplasmanda atılan gollerin değeri çok önemli. Gollü bir mağlubiyet oldu bizim için. Şimdi bizim 1-0'lık, 2-1'lik kazançlarımız bizi tur atlatacak. Yani kolay şeyler değil. Çocuklarım benim geldiğim günden beri bu kadar gergin oynadıkları ilk defa böyle bir maç görüyorum. Sonuç olarak bu bir konsantrasyon kaybından başka bir şey değil. Yani orada bizim oyuncular olmasa bu kadar rahat topa vurulup 3 atılan yan topun da gol olması mümkün değildir. Ama futbol böyle bir oyun. Hata hiç gelmiyor. Tabii ki kısa dönem var. Bunları toparlamak adına bir süremiz var. Umur kardeşim sağ olsun bu takıma çok şey katmış. Tebrik ediyorum onu. Elazığspor'u tebrik ediyorum. Gittiğimiz gün gencecik 10-15 yaşında çocuklar gelip bir 20 kişi protesto ettiler. Polis geldi, işte falan dağıldı. Sayın Vali güvenlik kurulu toplamış. Güvenlik kurulu olarak buradan gitmenizi istiyorum. Sonuç olarak yani böyle bir şey yaşandı. O hiç bu maçla alakası yok. Yani bu maç oynandı. Çok da güzel bir atmosferdi. Hakikaten futbolda her şey çok iyi. Ben teşekkür ediyorum Elazığ abime.
Geçmiş olsun.
Tolga.
Hocam.